Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Fransızca Mütercim ve Tercümanlık Anabilim Dalı öğretim üyelerinden ve aynı zamanda bölüm başkan yardımcılarından Pınar Güzelyürek Çelik. Ben de bir Yıldızlıyım aslında. Yıldız'da mezun oldum lisansımdan. Dolayısıyla Eylül ayında da sizleri lisans programımızda görmekten çokça mutluluk duyacağımı en başta belirtmek isterim. Ee, İdari görevlerimin yanı sıra bölümde aynı zamanda sözlü çeviri derslerinin de sorumlusu olarak görev almaktayım. Sözlü çeviri derslerinden anladığımız nedir? Kabin çevirisi, simultane çevirisi ama aynı zamanda bölümümüzde sizlerle birlikte ardıl çeviri çalışmaları da yapıyor olacağız. Nedir bunlar? Sizlere bunların kazancı ne olacak? Sizleri bu alanda sektöre hazırlıyor olacağız. Sektörde şu anda revaçta olan spor çevirmenliği, sağlık çevirmenliği ya da toplum çevirmenliği gibi alanlarda yetişmiş çok değerli çevirmenler olarak sizleri buradan mezun ediyor olacağız. Buradan dört yıl sonra. Öğretim üyelerimiz olarak bu alanda uzmanlaşmış, doktoralarını tamamlamış, Paris'te doktoralarını tamamlamış ve aynı zamanda yine Avrupa Birliği Komisyonlarında birebir sözlü çevirmen olarak görev yapmış olan alanın uzman eğitmenlerinden, eğitimler almış olan öğretim üyelerinden bu dersleri alıyor olacaksınız. Bunun dışında üniversitemizin ve bölümümüzün bir başka güçlü noktası da Başarı Merkezi'nin bulunuyor olması. Başarı Merkezi de yine üniversitemizin ülkemizdeki sayılı Ö İ F üyelerinden, yani Fransızca konuşan Üniversiteler Birliği'ne üye olan üniversitelerden biri olması sayesinde kurulmuş olan bir merkezdir. Bu merkezde sizlerle birlikte hem kimi derslerimizi gerçekleştiriyor olacağız ama aynı zamanda yine öğretim üyelerimizle ve sizlerle birlikte uluslararası bir takım projelere imza atma şansını yakalıyor olacağız. Eylül'de sizlerle görüşmek üzere, sevgiler.